Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün deredeyiz, arasına takıp pastamız iyi birden sıfırlandan oyun oldu. Oyun dondu. Lan param içinde kaldı. Bir saniye abi, F beş çekeceğim hemen. Parama ne oldu lan? Birden sıfırlandı gitti param. Paramı çökmeyin lan ne? Tamam güzel. Bugün sizlerle birlikte kasamızı katlamaya başlayacağız. Çok değişik, çok tuhaf başladık. Ne olduğunu anlamadım abi. yirmi yedi bin liradan altı bin lira spin aldım. Tekrar yirmi yedi bine döndü param. Spin'i saymadı herhalde. Bir şeyler oldu oyuna, bilmiyorum. Umarım kötü bir şey olmamıştır. Sizlerle birlikte kasamızı katlamaya başlayacağız derken beş çarpanla başladık bir de abi. Maviler geliyor arkasına da. Mavileri vermedi. Olsun, beş çarpanla başladık. Oyuna birazcık değişik başladık. Dedeme girdik bugün. Dedem, dedemizdeyiz. on üç spin var. Devam et dedeciğim. beş çarpan yetmez, gözünü seveyim bak. İkinci turdan çarpana devam et. Çarp buraya dede. Süpersin dedem benim. sekiz çarpan daha geldi. Kupaları da ver buraya. Gözünü seveyim. Tamam olur. Çarpan kupa yerine çarpan verdi abi. Güzel. on sekiz çarpanımız oldu daha on üçüncü spinden. Paramızı da aldık sayılır. Çok güzel başladık abi. Oyunun başında da zaten değişik şeyler oldu amına koyayım. Umarım iyi huylu bir şeyler olmuştur. Paramız birden sıfırlandı. İleriyi görüp de sıfırlamamıştır inşallah. sekiz spinimiz kaldı. Devam et dedem. Gözünü seveyim çarpan aç ya. İlk turlardan verdin. Vermemezlik yapma bak. Sonra sana dedem. Niye beş çarpanı boş geçiyorsun? Güzel. Devam et buraya. Kum saati falan ver ya. Lan tek de bırakma dedem. Paramı bile alamadım daha. Gözünü seveyim bak. İki spinde verdim parayı, daha da vermedin. Elin ayağını çekme şu çarpanlardan. Çarp burayı da. elli lira deyip boş geçme amına koyayım be. Devam et dedem buraya. Sarı, marı, kupa bir şeyler daha aç. Güzel, çok güzel dedem. Sarıyla ver gözünü seveyim, sarı tek. yirmi dört çarpanımız oldu abi. Ne kadar aldık buradan? Buradan da dört bin aldık. Paramızı kurtardık. İlk elden kar yazdık abi. Güzel. Kar nereye yakışır? Kar cebe yakışır. Son spin dokuz bin on bir bin. Buna da kar diyenin kafasını öpeyim ben. Neyse. yedi bin beş yüz liralık alımla devam abi. Merdiven taktiği yapmayacağım. Sen farklı şeyler deneyeceğim. on dört çarpanı boş geçme işte be. Boş geçme be. İlk turdan on yedi çarpan boş geçilir mi be dedem? Merdiven taktiği uygulamayacağım. Bir arkadaşımız demiş ki herkes merdiven taktiği uyguluyor. Merdiven taktiği uygulama. Kafana göre bir şeyler yap. Devam et buraya. dört çarpan yetmez. Gözü seveyim, altı yüz alık falan var. Güzel, altı çarpan. altı çarpan dört çarpandan daha iyidir abi. dört bin lira aldık. Güzel. Vermediği çarpanların telafisini yaptığı gibi bir tık. Ama on yedi çarpanımız olsaydı dört bin lira değil on bin lira kazanacaktık. Olsun abi. yedi spinim kaldı dedem. yedi spin var. Devam et gözünü seveyim. Yeşil meşil bir şeyler bağla dedem burayı. Attır bir şeyler, çarpan attır dedem. At buraya bir tane çarpan. Aha yap böyle, aferin dedem benim. beş çarpan daha geldi. Bir çarpan daha geldi. sekiz altı daha kaç yapıyor lan? on bir mi yapıyor? on iki mi yapıyor? on dört yapıyormuş amına. beş bin lira daha aldık buradan abi.
Paramızı yine kurtardık. Çok güzel başladık. Vallahi bir şey değil mi? Paranormal olaylar falan yaşadık videonun başında amına koyayım, onun başında. İyi bir şeylere yaradı herhalde. Bu yana çarparsan tadından yenmez. Dedem benim iki çarpan da buradan geldi. Morla kalbi de verir mi? Kalp demişim, kapı onu da verdi dedem benim. Şov yapıyor ya, şov yapıyor, yardırıyor, yağdırıyor dedem benim be. Böyle bir paranormal olay yaşarsanız oyundan çıkmayın amına koyayım. F beş atıp atıp durun. Yemin ederim var ya, elini indirmiyor dedem benim be. Kurban olurum sana, keşke tacı da verseydin tekte bırakacağına. Ah be dedem, ah be dedem. O tacın yanına bir de bir çarpan açsaydı vardı ya. Düşünemiyorum bile neler olurdu amına koyayım. yirmi bir çarpanımız var. Son spinimiz. Buraya da çarpar mısın dedem? yetmiş beş çarpı yirmi kaç yapar? Ananı sikeyim, yüz otuz beş liralık oldu dedem. Çarpsana güzel emmi. Olsun güzel. yedi buçuğa on yedi buçuk abi. on bin lira kar yazdık. Çok güzel bir kar yazdık. Birden hayatta inişler çıkışlar gerek abi. Birden on bin beş yüz liralık aldım bakalım. Şöyle kasayı bir altmış yetmiş yaptı elem. Gidek uçak gidek buralardan. Ne sen beni gör bugün ne ben seni. Ama yarın tekrardan tıklatmaya gelirim sana. Tokmakçını özlersin belki bir gün boyunca gelmezsem. Devam et dedem. Şu iki çarpanlarla başlatmasan var ya, neler neler olur da işte. O iki çarpanlar var ya, o iki çarpanlar. Devam et buraya. Dört çarpan daha geldi. Altı çarpanımız var. bin beş yüz de buradan aldık. Uzatsam da güzel olurdu aslında. yedi çarpanımız kaldı dedem. Çarp dedeciğim çarp. Mor geliyor arkasına, sarı marı mavi bir şeyler gelecek buraya. Çarp artık dede be. Dede ne olur çarp. Kuma da gelir buraya lütfen. Lan çarp lan, yedi yüz seksen iki liralık fan var dedem benim. Dedem dedem. Can dedem ya. Tesbih mercan dedem benim. yedi bin lira tek spinde verdi ya, koydu yumruğu amına koyayım masaya. beş spin var, dokuz çarpan dedem. Bak çarpanımız çok aç ama çok az ama çarpın ananı sikeyim konuşamadım. Farmı çok güzel atıyorsun dede. Gözünü seveyim devam et dedem be. Bak hala paramı alamadım. Bin lira zarardayım. Gözünü seveyim yapma etme. Bari paramı ver. Son spin bin lira zarar yazdık. Bin lira bize koyar mı? Tabii ki de koymaz amına koyayım. on iki bin liradan devam. Güzel dedeciğim, arkaya mor da gel buraya. Güzel çarpan fırlat artık bir tane. At bakalım bir çarpan. Olmadı. İlk turlardan şöyle çarpanla başlattığın zaman çok güzel oluyor da işte. Vermeyince de vermiyor, yapacak bir şey yok. Ne yapayım, ayağına mı kapanayım amına koyayım? Ha bu arada demeyi unuttum, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Annen ne avradın ama ha, bak sövmeye başlayacağım. on iki çarpan niye boş geçiyorsun? sekiz spin kaldı zaten, bir tane çarpan açmadın amına koyayım. Vermeyince vermiyor dedik. Bu kadar da vermemezlik olmaz amına koyayım be. Eyvallah iki x içinde de teşekkürler amına koyayım. Kaç spin sonra iki x attın. Bunu bile çok görmüşsündür sen amına koyduğumun cimrisi. Sarıyı da ver buraya, affedeceğim seni.
Ver artık şu sarıyı daha. Sarı hariç her şeyi verdin. Vay amına koyayım ya. İyi ki bir, bir renk istedik ha. İyi ki bir sarı istedik. Sarı hariç her şeyi attı amına koyayım.
Feel my power.
Lan tekte bırakma lan. Her şeyi tekte bıraktın. Amına koydun spinin. Bütün spinin, bütün malumun amına koydun ya. on iki bin liraya dört bin lira ne amına koyayım. Ne güzel başladık. Keyfi güzel başladık. Keyifli başladık amına koyayım.
Fearless.
Büyü mü ettiler? Büyü mü yaptılar? Ne yaptılar amına koyayım? Adamı iki öldü ki ne anasını sikti oyun ya. Çarp burayı da. Çarpar mısın dedeciğim artık? dört yüz liralık farm var. Boru değil ne olur çarp artık ya. Başka ne gelecek? Ananı avradını sikeyim ya. Çarpan hariç her şey geliyor. Bir çarpan gelmiyor amına koyayım. Bir kolunu kaldıracaksın ya.
Free spins.
Zarara girmeye başladık abi. Tekrar başladığımız kasaya geri döndük amına koyayım. Ne anladım ben bu işten? Hayatımdan yedi buçuk dakika gitti ya.
Feel my power.
Mor falan yüzük bir şeyler ver ya buraya. Lan sarıyı nereye atıyorsun? Sarı yok ekranda, gidiyorsun beş tane sarı atıyorsun. Hiçbir tane bile sarı yoktu ekranda ya. Hiçbir tane sarı yoktu, gitti beş tane sarı attı. Onun yerine bir yüzük atsam var ya bin liralık yüzük falan olur ufandan.
Fearless. Feel my power. Charging.
Devam et dedem bak, yedi spinim kaldı zaten. Amına koyayım dokuz çarpan verdin yine. İlk başlarda ne güzel çarpanlar veriyordun, atıyordun. Dilimize nazar mı değdi de anlamadım. Dilimi eşek arılar soksaydı da sana dilimi uzatmasaydım amına koyayım ya. Bu saatten sonra fazla konuşmayacağım bu amına koydum dedesinde. Devam et dedeciğim. on çarpan var ekranda bak. Başka bir şeyler daha ver. İki dil uzattım sana, amına koydum bütün spinin ya. Anasını sikeyim var ya. Dil uzattığımız maşallah dediğimiz bir gün yaşamıyor amına koyayım. Çok güzel, buraya sarı marı mavi bir şeyler bağla direkt bir kere bir kere patlatıp kesme be dedem, kesme be.
Mega.
Tek keseceğin şey dilim olsun, yüksek çarpanlar at da dilimi kes amına koyayım ya. Vur ağzıma yüzüme, ağzıma ver amına koyayım. Yeter ki yüksek çarpan at, para ver bana. Ne demiş Dostoyevski? Bu hayatta inişler kalkışlar olur. Siz yine de benim sikimden inmeyin. <laughs> Amına koyayım kendisi, kendi de atasözü yazdı amına koyayım. Var ya. <laughs>
Power. Charging.
Dede benim sikimden inmesin amına koyayım ya dede senin. Orospu piçi piçi çarpan atıyor farm atmıyor şuna bak. Dört çarpan al döndür bir götüne sok amına koyayım ya. Orospu çocuğu devam etsene ya. Dokuz spin var dede gözünü seveyim bak küfürsüz başladık. Güzel başladık yine gittin anasını siktin spinin. Mor at buraya güllük falan at lan. Çok güzel çarp artık lan. Ne olur çarp, dört çarpanım var ananı sikeyim büyük fırsatı üç yetmez ne olur. Dede amına koyayım yedi çarpanı ne yapayım ben ya. Amına koyayım dokuz binlik spin aldım iki bin lira para veriyorum bana.
Çok bir şey de istemiyorum. Tamam artık o kadar. dokuz bin liraya yirmi bin otuz bin lira alayım derdinde de değilim ya. dokuz bin on beş bin lira versen de yeter amına koyayım. Yeter ki zarar yazma artık ya. İki spin kaldı. İki spin. Ananı sikeyim, bir spin kaldı. Son spin dedem be. Bari bastığın parayı ver. Amına koyayım, onu da alamadık. Onu da alamadık. altı bin liralık içimize aldık. Ne demişler? Korkanın çocuğu olmaz. Siz siz olun, ben olmayın. Ben olursanız çok büyük içinize almaya başlarsınız. Vallahi yirmi binlik gaza geldim, bir anlık girdim. Ananı avradını sikeyim dedem, ne olur yapma. Güzel, devam et buraya. Ne gelir ki buraya başka? Mavi gelebilir belki. Çok güzel. Başka? Kupa gelir mi? Mor geldi abi. Arkasına başka bir şeyler gelmesi lazım. Ne olur bir çarpan gelseydi keşke be. İki çarpanla başladık abi. Kötü. Kötü başladık. Çok kötü başladık ama inşallah toparlayabiliriz. Buraya bir şeyler daha verebilirse güzel olurdu. Ama hala zor bir durumdayız abi. Acı ama bir gerçek. Dost acı söyler, düşman yalanları yutturmaya çalışır dayı. Bu da benden size gelsin. Hayat felsefesimi, hayat felsefemi de yaptıktan sonra götten yemeye devam ediyorum abi. Anasını avradını sikeyim. Devam da etmiyor, fan da atmıyor. Yarra yedik ya. Dört spin kaldı ya. Üç spin kaldı. Orospu çocuğu. Devam et, kesme ne olur devam et. Büyük bir çarpan bırak şunu lütfen. Dokuz çarpanım var, üç spin var ya. Güzel formasyon çarpan yok dede.
Nice.
sekiz bin lira aldım sadece. Ne olur yirmi binlik satın alım yaptım dede. Bir spin daha var lütfen de. At buraya bir yirmi, son spin.
Charging.
Ne olur büyük bir çarpıyı lütfen, yüzük müzik gelsin arkasına ya. Yapma etme be adam, yapma etme be. Biraz insaflı ol amına koyayım ya. Amına koyayım, bir kere karla kapatmak istedim. Bir kere büyük bastığımda büyük kazanmak istedim. Sonuç ne? Yine bizimle Tanşıkı Talatlı Fitnat geçti. Öyle ne deniyordu bilmiyorum. Neyse anladınız siz zaten. Devam et buraya lütfen dede ya. Lütfen on iki bin lira bari bastığım parayı alayım amına koyayım. Lan koskoca bir nesli, koskoca kaç yaşında adamları amına koyayım sanal dilencilere çevirdiniz. Millet ekran başında amına koyayım sizden çarpan yanıyor. Orospu çocukları, en büyük çarpan direnen de benim burada. Ananı avradını sikeyim, yeter ki çarpan ver, para ver bana orospu çocuğu yapma et. Doğru iki bin liralık ben aldım lan. Patlatsana bir şey, üç bin var orospu çocuğu, üç çarpanla ananı avradını üç kere sikeyim senin orospu evladı. Orospu ne oldu, dört yüz elli lira ne amına koydu bu çocuğu, bir şey dert fazla ataydım bari. on iki bin liraya dört yüz elli lira ne ananı avradını sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.